Bunlar çok güzel görünüyor.
Bu yılki kurabiye satışı şu ana kadarki en başarılısı olacak.
<laughs> Bunu tekrar söyleyebilirsin. Ah, fırındaki kurabiyelerin kokusuna bakın. Hmm. Ah.
Ah, Layla, fırını kaç dereceye ayarladın sen?
iki yüz elli. Tarifte yazdığı gibi.
Tarifin altıncı sayfasının üçüncü paragrafında açıkça belirtmiş olduğu gibi fırını önceden en az on beş dakika ısıtmak için iki yüz elli dereceye getirin.
Ne? Bunu nasıl karıştırdım?
Tarif çok netti.
Ee, on sayfa ve beş bin kelime olan çikolatalı kurabiye tarifin mi yani? Teorik fiziğe ayrılmış bir sayfa vardı ve bunun pişirmekle ilgili olduğunu da sanmıyorum. Bekle, var mıydı?
Tamam, belki de konuyu değiştirdi. Sadece sushi eğitiminden beri aşçılık dokümanlarını ben çok ciddiye alıyorum artık. Detaylar çok önemlidir. Nedeni de bu.
Oh, o kadar da yanmamış. İzle. Oh, e, tamam. <clears throat> Bu kısmen benim hatam ama kısmen de senin Shani. Tarifini okumak kurabiyeleri yapmaktan uzun sürdü. Polly, sence de haksız mıyım?
Ee, ben taraf tutmuyorum. Siz tarif stratejilerini tartışırken ikiniz de bunu fark etmediniz.
Hmm, bu Pocket dünyasından mı?
Sakız makinesine benziyor.
Hmm.
Ha, bir geçidimiz var. Birinin yardıma ihtiyacı var. Gidip yardım edelim. Takım olarak.
Hı hı.
Sonra buraya gelip yeni bir tepsi kurabiye pişiririz. Takım olarak. Pocket Dünyası kahramanları.
Pocket dünyası kahramanları.
Pocket dünyası kahramanları.
Küçülme gücü.
Ha, tatlı rüyalar demişken...
Burası bir dişçinin kabusu gibi. Ya görevimiz bir sürü şekeri içeriyorsa?
Belki de diş fırçalarımızı da getirmeliydik.
Gözlerim beni yanıltıyor mu? Polly Pocket, Layla ve Shani.
Bakın, zencefilli kurabiye adam burada.
Oh, merhaba arkadaşım, uzun zaman oldu. <laughs> Buradaki durum ne?
Dinleyin. Bir şekilde tatlı köpeğim Tarçın sakız makinesinin üstüne çıkmış ve ayıcığın kafasının içine düşmüş. Şimdi de orada kaldı.
Ha. E, oradaki düğmeyi çevirirsek belki de sakızları düşürebiliriz.
Evet, evet. Oraya çıkabilirsiniz. Tarçın'ı kendim kurtarırdım ama dik yerlere tırmanmak bir sürü müthiş yeteneğimden birisi değil. <laughs>
Biz halledeceğiz. Fikriniz var mı?
Evet, olabilir. Bir dakika verin. Senaryoları düşünüyorum.
On sayfalık bir tarif için vakit yok. Tarçın orada kalmış. O, neden düğmeyi çevirmesi için birimizi fırlatmıyoruz?
Bilemiyorum Layla. Mesafe, açı, direnç, hava sıcaklığı ve rüzgar vektörünü hesaplarsak herhangi bir yöne doğru uçabiliriz.
Birkaç yumurta kırmadan omlet yapamazsın. Ben denerim. Fırlatın.
Emin misin?
Tabii eminim.
Hah, ikna olmuş. Suyuna gitsek iyi olur.
Ama o duvara fırlayabilir.
Layla bir sporcu. Aslında işe yarayabilir. Yaramazsa da muhtemelen daha bilimsel yaklaşan bir arkadaşa dönüşecektir.
Tabii kaynağı okursa.
Dostça bir görüş belirtebilir miyim? Senin her türlü detayla doldurmayı sevdiğin büyük, güzel bir beynin var. Geri kalanlarımız şey, bazen devam etmek için yardıma muhtaç oluruz. Takım olarak pişireceksek tarifin hepimizin uygulayacağı kadar basit olması gerekir.
Tarifim sahiden o kadar abartılı mıydı?
Ee...
Alo. Tarçın bekliyor. Gelsenize fırlatın beni.
Hmm.
Üç adım sonra beraber zıplayalım mı?
Sen sayabilirsin.
Bir, iki, üç, zıpla!
Oh. Hey Shani, uh, huh, uh, senaryolar ve vektörlerle ilgili uh, ne diyordun?
Evet Shani. Ne tür senaryoları düşünüyordun acaba?
Şey, bence Layla'nın fiziği lehimize kullanma fikri iyi bir başlangıç. Ama uçamayız, yani bize ip lazım. Çok sağlam ipler.
Mm-hmm. Hey, acaba sağlam ipin var mı?
Hey, şeker dükkanında vadesi geçmiş meyan kökü şekerleri olacaktı. Gelin hadi. Aradığınız şey bu mu?
Hıp, bu bana göre gayet sağlam.
O zaman mükemmel. Burada kullanabileceğimiz başka şeyler var. Ne yapacağımızı biliyorum. Ve basit olacağına da söz veriyorum.
Planın gayet yolunda gidiyor Shani. İkinci aşamaya hazır mıyız?
Sen hazırsan evet Layla.
Aa!
Aa.
Sadece bir kez çevirmen yeterli Shani. Evet, evet. Ben de seni gördüğüme sevindim. Seni tatlı küçük yaramaz.
<laughs> Teşekkürler Pocket Dünyası kahramanları. Ah, Prenses Rain'i anlatmak için sabırsızlanıyorum. Lütfen canınız ne zaman tatlı isterse ziyarete gelin.
Bundan emin olabilirsin. Sağ ol.
Artık sakız makinesine tırmanmak yok Tarçın.
İyi işte takım. Hadi büyü. Şey, önümüzde hala büyük bir satış var. İşe koyulmalıyız.
Shani, önceki kurabiyeleri berbat ettiğim için üzgünüm. Bundan sonra tarife uyacağıma söz veriyorum gerçekten.
Teşekkürler Layla. Aslına bakarsan tarifim biraz abartılıydı ve sana adil davranmadım. Üzgünüm.
Teşekkür ederim. Peki. Hadi gidip pişirelim.
Hadi pişirelim. Herkese merhaba. Bizler Polly, Shani ve Layla.
Son vlogumuzda Bella bize iskelenin etrafındaki suları koruyan bir deniz kızından bahsetti.
Pembe Yunus'un aslında gökkuşağı deniz kızı olabileceğini düşünüyoruz. Ve Bella onu bulmamıza yardım edecek.
O fotoğrafı çekme zamanı. Deniz kızı deyin.
Deniz kızı değil.
Polly ve ben dönme dolaba doğru gideceğiz.
Bella ve ben de plaja doğru gideceğiz.
Gidelim.
Buradan hiçbir şey göremiyorum. Peki ya sen Polly?
Bir fikrim olabilir. <laughs> Oh.
No.
Oh. Ah. Ha? Oh. Hmm. Küçülme gücü.
Evet. O kadar eğlenceli ki deniz kızını aramayı unuttum.
Aa!
Ne gündü. Çok yoruldum.
Neler çektiğimize bakalım. Oo. Aa.
Hmm.
Aa.
Aa, pembe renkte tek bir şey bile yok.
Aa, peki ne yapacağız? Eve dönmeden önce sadece tek bir günümüz kaldı. Ah, büyük annem için o fotoğrafı çekmeyi çok istiyordum.
Yani işin iyi yanı bugün ne kadar eğlendiğimize bak.
Haklısın Layla. Bugün bir harikaydı.
Ayrıca hala yarınımız var.
İkiniz de haklısınız. Hemen pes etmeyelim. Aa. Deniz kızını son görme şansımız olan sonraki maceramızı kaçırmadığınızdan emin olun.
Herkese merhaba. En sevdiğiniz deniz kızı araştırmacıları Layla, Polly ve Shani görev için hazır.
Bugün tatilimizin son günü ve deniz kızını hala bulamadık.
Aa, aklıma denemediğimiz bir şey gelmiyor.
Belki de pembe Yunus'u ilk gördüğümüz yere gitmemiz gerekiyordur.
Hmm.
Ya.
Hala bir şey yok.
Ya.
Aa.
Aa.
Oh.
Aa.
Kızlar, tatilimizdeki tüm fotoğrafları topladım. Gelip bir bakın.
Aa. Aa. Vay canına.
Bir sürü eğlenceli macera ve anı. Ne oldu?
Aa.
Aa. Koleksiyonuna çok özel bir fotoğraf eklemeyi umuyorduk.
Pembe Yunus'u bulamamış olabilirsiniz.
Ya da deniz kızını.
Ama o sırada gerçekten harika maceralar yaşadınız. Ne kadar eğlendiğinizi düşünsenize. Bakın bazen yaşadığınız bu anlar asıl ödüldür.
Aa.
<laughs> Sağ ol büyük anne. Haklısın. O fotoğrafı belki çekemedik ama onun yerine bir sürü yeni anımız oldu.
Şimdi oldu.
Merhaba kızlar. Gökkuşağı deniz kızını bulabildiniz mi?
Aa.
Sen deniz kızı mı dedin?
Hayır. Ama denerken harika zaman geçirdik.
Yunus, deniz kızı. Her ne arıyorduysanız bence daha iyi bir şey buldunuz. Arkadaşlarınızla eğlenmeyi. Son bir fotoğraf çekmeye ne dersiniz ha? İskelede bir grup fotoğrafı çocuklar. Herkes anılar desin.
Anılar!
Vay, bizi cidden hazırlıksız yakaladı. Durun, acaba bu pembe Yunus?
Sahi mi? Bir bakayım. İşte orada. <gasps> Eğer bu Yunus'sa peki bu olamaz. <gasps>
Ne? Bakayım.
Aa!
Olamaz öyle. Orada.
Aa, gökkuşağı deniz kızı.
<laughs> Görünüşe göre Pembe Yunus da gökkuşağı deniz kızı da gerçekmiş.
Ve ikisinin de olduğu bir fotoğraf çektik.
Tek yapmamız gereken anın tadını çıkarmayı hatırlamamızdı. Bir daha sizinle buraya gelmek için sabırsızlanıyorum. Bir dahakine ne keşfedeceğiz acaba? <laughs> Prenses Rey'nin davetiyeleri oldukça tatlı görünüyor.
Ve bu daha da tatlı olmak üzere.
Dev bir pasta. Rüya mı görüyorum?
Sürpriz! Bugün doğum günüm.
Doğum günün olduğunu bilmiyorduk.
Sürpriz olan da oydu.
Bizim sana sürpriz yapmamız gerekmez mi?
Bana sürpriz yapmak kolay değildir. Ben de arkadaşlarımla bir oyun oynamak için sürpriz bir gizli gün planladım.
Sürpriz bir gizli gün ve gizemli oyun doğum günü kutlaması mı? Rüya mı görüyorum?
Nasıl oynanıyor?
Bu kapıların her birinin ardında başka bir doğum günü aktivitesi var. Ve doğum günüm geçmeden önce hepsini tamamlamalıyız.
Rüya görüyorsam sakın uyandırmayın. Hadi başlayalım.
Hep beraber.
Hashtag rüya dolabı.
Çok özel hissediyorum.
Yani prenses gibi mi?
Tada! Bu son kapı.
Hep beraber.
Büyük olanı aç.
Tamam.
Oh. Aa. <laughs> Oo.
Vay canına.
Ve yedinci kapı gizemi çözülmüş oldu.
İşte bu da cabası oldu. <laughs>
İyi ki doğdun.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu gerçekten muhteşem bir doğum günü oldu. Sürprizin en iyi yanının dostlarınla paylaşmak olduğunu kim bilebilirdi? Açalım mı?
Vay!
Vay!
Doğum günüm geçmiş olabilir ama dostluklar sonsuza dek sürer.
Aslında en iyi dostlar sonsuza kadar mutlu yaşarlar. <laughs> Tavşanları beslememize yardıma geldiğin için sağ ol Bella.
Ne demek Polly? Yardım edebildiğime sevindim.
Vay canına.
Hmm.
Bugün başka nereye gidelim?
Oh, rüzgar bizi nereye götürürse sanırım.
Oo. Oo, gizli bir mesaj mı?
Prenses Rain bizi içtenlikle şeye davet etmiş. Kraliyet gökkuşağı balosuna.
Neyi bekliyoruz? Vay canına.
Güzel.
Gerçekten güzel.
Hmm. Hmm. Kraliyet kostümlerinin tadını çıkarın.
Ee, hangi kostümler?
Hmm, bu bir moda gizemi. Dağılıp arayalım.
Evet.
Hmm, burada değil.
<laughs> Burada da bir şey yok.
Gizli bir oda. Ah, ama kostüm yok. Hmm. Oo, belki bunu taç gibi takabilirim. Ne düşünüyorsunuz? Çok mu yenilikçi?
Bir şey var mı Shani?
Hayır, her yere baktık.
Hmm. Her yere değil. Hı, ı, ı, hı, ı. Ha. Hmm. <laughs> Hey! Ha?
Oh.
Evet.
Hmm.
Aa işte gökkuşağı kraliyet ailesinden gibi görünüyorsunuz.
Prenses Ray.
En güzel günümdü.
Ve daha yeni başlıyoruz.
<laughs>